Evet, sevgili balık ve yükselen balıklar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olup beni desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz ki yeni ayın etkisi altına girdik. Bu yeni ay etkisiyle bakalım balık burçları hangi konuda cesurca adımlar atacak? Çünkü yeni ay bize cesur olmanız gerekiyor. O zaman bir yerlerden bir sıkıştırma söz konusu olacak ki kendimizi savunma, güvenlik, bunlar için cesurca adımlar atmamız gerekiyor. Belki maddiyatla ilgili. Evet, kehanet kağıtlarımla başlıyorum sevgili balıklar. Evet, balık öncelikle başkalarının etkisinde kalmayı hemen bırakman gerekiyor. Başkaları için fedakarlık çok fazlasıyla yapmış olduğun için ben nerede hata yaptım diye kendine sorabilirsin. Aynaya bak ve ne olmak istiyorsun? Yalnızca buna sen karar verebilirsin. Bak, başkaları senin hakkında dedikodu yapıp enerjini düşürüyor olabilir. İş yerinde de kendini başarısız hissediyor olabilirsin. Veya aşkta da başarısız hissediyor olabilirsin. Ama önce sen bir aynaya bak bakalım, neden başkalarının etkisi altında kalıyorsun ki? Neden başkaları senin geçen saatlerini, geçen günlerini seni üzerek geçiriyorsun? Seni üzüyorlar. Aynada bak ve öncelikle sürekli seni seviyorum, seni seviyorum de kendine. Bu çok önemli. Kendinle barışık ol. Bak, yaşamış olduğun durumlar kendini üzmene neden oluyor. Hangi konuda yanlış yaptın sen? Maddi yön olabilir, aşk yönü olabilir, işte yanlış olabilir. Bu durum iyileşecek. Ama öncelikle dua etmen gerekiyor ve artık kendini sevip, kendine güvenerek hareket etmende fayda var. Hazırlık yapacaksın. Neyin hazırlığı bu sevgili balık? Taşınma hazırlığı, iş hazırlığı, bilgi çekme, eğitim, bir yerlere gitme, değişim hazırlığı veya başarı için bir hazırlık, başarıya doğru ileriye gitmek için eğitim, bilgi çekimi, öğrenme, önüne çıkan fırsatları değerlendirmek için senden cesurca adımlar istiyorum. Bu cesaret kendinle öncelikle yüzleşme ve kimseyi umursamadan hareket etme. Bu senin için çok zor olacak çünkü çevrendeki kişilerin çok fazlasıyla etkisi altındasın. Bu ailen de olabilir. Ama yeter artık, çok sıkıldın kendini üzmekten. Geçen zamanların acısı senin üzerinde. Artık yeter diyeceksin buna.
Aşk konusunda da aynı şekilde artık yeter diyeceksin. Ben üzülmek istemiyorum. Aşkla ilgili yaşamış olduğun sorun için yüzleşmeler söz konusu olacak. Konuşmalar, sorunları halletmeler. Peki bu sorun hangi yönde çözülecek? Senin değişime doğru ilerlemen gerekiyor ki bu değişim senin kendinde başlıyor. Kendine değer vermenden başlıyor. Başkalarının yörüngesinde ilerlemeyi bırakmak istiyorsun. Bu iş konusu, aşk konusu ve aile konusu da olabilir. Bunlardan birinden birini yaşıyorsun. Ve kazanmış olduğun paranın pek bereketi yok iken burada değişime gideceksin. Fakat yaşamış olduğun huzursuzluk senin peşini bırakmıyor. Bu huzursuzluğu yaşamak zorundasın ki kendini savunabilesin. Zaten seni bu yeni ay burada mecbur bırakacak. Kendini savunma konusunda, hakkını savunma konusunda mecbur bırakacak. Onun için cesur olmak zorundasın. Kendi içindeki gücü fark edeceksin. Artık yeter diyeceksin. Hep kaybetme korkusuyla hareket etmişsin. Para korkusuyla hareket etmişsin. Ailemdir kırmayayım diye işte sevgilimi kaybetme korkusu. Onların korkularıyla hareket ederken kendi benliğinden çıkmışsın ama artık korkmadan hareket etmen için seni bir sıkıştırma pozisyonu olacak ve evren seni sıkıştırıp patlatacak. Bu da bir süreliğine senin hayatının üzerinde huzursuzluk yaratacak ama diyeceksin ki oh be, özgürleştim. Ben de yapabilirim, ben de yaparım. Kendimi rahat bir şekilde ifade ederim. Dimdik ayakta ne istiyorsan buna doğru ilerleyeceksin sevgili balık. Onun için diyorum ki güç sensin. Güç senin içinde. Başkalarının gücüne ihtiyacın yok. Başkalarından destek almaya ihtiyacın yok. İyi düşünceler ve niyetler bizi fazlasıyla güçlendirir. O zaman nedir? Kin, öfke duymadan bazı sayfaları kapatarak hareket etmemiz için epeyce bir cesur davranacağız ki burada cesur olmak zorunda kalacaksınız ama bu durum pek hoşunuza gidecek daha sonrasında.